Arkadaşlar herkese hayırlı sabahlar. Ee, şimdi baktığınız zaman dolar T L e, adım adım böyle seksen altı otuz direncini zorlar bir hale geldi ve bugün veya yarın da biraz sanki burayı tetiklemeye çalışacak gibi. Ama ondan önce bir haftalıklarda, yani orta vadede ne durumda olduğumuza bir bakalım. Hatırlarsanız bir önceki tepeni yedi yirmi bölgesinin üzerine geldiğimiz zaman buradaki momentumun çok önemli olduğunu, burada şu çanak boyunu yukarı katlayabileceğiz mi demiştik ama burada da şunu demiştik. Burada beş kırk sekizlerden başlayan bir hareket, dolayısıyla haftalık ortalamalar çok aşağıda kaldı. Bir düzeltme de gelebilir. Bu bir çift tepeye dönüşüp ondan sonra geri çekilip bir kulp hareketi yapıp bir fincan kulba dönüşebilir demiştik. Adım adım da o süreç gerçekleşti. Ne oldu? yedi yirmi yediden aşağı doğru sert bir düzeltme. yirmi haftalık ortalamalarda tutunan bir dolar kuru ve tekrardan kendini yukarı doğru döndürmeye çalışıyor. Yani şu anda hala aylık grafikler zaten olumlu. Haftalıklarda bir düzeltme. Şimdi bu düzeltme süreci bir iki hafta daha sürebilir ve buralarda güç toplayacağız ve neyi bakacağız? Tekrardan yedi yirmi yedi tepesine doğru bir atak yapabileceğiz mi? Burada nerelerde destek bulduk dersek altı yetmiş dersek kabaca altı yetmiş ile yedi yirmi yedi arasında yaklaşık seksen yetmiş liraya yakın, altmış liraya yakın bir çanak var. Bakın altmış liraya yakın bir çanak var. Şimdi bunu yarın öbürsü gün, yani bu yılın sonuna doğru tekrardan bir atak geldiğinde işte yedi yirmi yediler çok kritik olacak. Burayı kırarsa buradaki çanak boyunu yukarı koyarız ki e, o da çok hoş, hoş hedefler olmaz. Telaffuz etmeyelim ama e, şu andaki görüntü bu. Yani günlük grafiğe geçtiğiniz zaman orada zaten şunu görüyorsunuz. altı yetmişlerde bir çift dip, tekrardan ortalamaların üzerinde olumlu seyri devam ediyor. altı seksen altı otuz çok kritik bir bölge önümüzdeki dört beş gün. Burası kırıldığındaki momentumu görmek lazım. Bu bir anda, burada bir anda alış hızlanırsa kendimizi altı doksan ikiler civarında bulabiliriz. Ee, bu da yavaş yavaş haftalıklarda yedilere doğru bir atak tekrardan gündeme getirebilir. Orta vadeli dolar T L'de bir düzeltmenin hızlanması için bu altı yetmiş artık çok kritik bir yer. Yani sanki buraya biraz bariyeri çekmiş gibi duruyoruz. Ee, şimdi seans içi grafiklere geldiğimiz zaman bugün bakın on beş dakikalıklarda şu günlük yükselişi on beş dakikalıklardaki şeyini görüyorsunuz, çıkış trend desteğine. Şimdi B A M telimiz neresi? altı seksen altı otuz. Şimdi bu altı seksen altı otuzun üzerinde Nasıl bir momentumumuz olacak? Aşağıda önemli desteklerimiz neresi bugün? altı seksen üç altmış, altı seksen üç otuz bu bölge önemli bir destek bölgesi. Bunun altında tekrardan seksen bir yetmişler gündeme gelir. Şimdi bu grafik yukarı doğru gidecekse eğer seksen altı otuza bakacağız. seksen altı otuzda nasıl bir oyun sahası çıkacak? Ee, seksen üç yirmiye doğru düzeltiyor. Yaklaşık şurada bir üç bin liralık bir oyun sahası olacak. seksen altı otuzun üzerinde, e, üç bin lirayı koyduğunuz zaman aşağı yukarı seksen dokuz otuzlara doğru, e, bir yukarı hamle gelebilir. Eğer dolar T L bu banda aşarsa, e, şu bandı, e, kendini, e, altı doksanlar civarına atmaya çalışır ve bundan sonra da geri dönüşlerde artık düzeltmelerde altı seksen altı bandı daha önceki direnç bir destek olarak çalışmaya başlar. Dolayısıyla dolar T L bir barem kendini yukarı atmış olur. O yüzden bu altı seksen altı otuz önemli. Ee, bakalım önümüzdeki bir iki gün bize ne getirecek. Ama dediğim gibi sanki, e, zorlayacak gibi, zorladığı zaman da yukarı doğru momentumu arkadaşlar iyi görmek lazım. Hakikaten, e, o yüzden dikkatli olun biraz. Ee, özellikle doların, dolara getirilen vergi, altına getirilen vergiden sonra arkadaşlar, e, devletimizin vadeli işlemler borsasını lütfen, e, dolar ve altın, e, kontratlarını kullanın. E, burada özellikle, e, V I O P'la ilgili, e, tabii bu, e, bir tık ileri düzey bir eğitim olacak. E, çok fazla ilgi oldu. Çok teşekkür ediyorum. E, bu hafta sonki eğitime zaten sadece iki kişi alacağız. E, çünkü kayıtlar doldu. E, özellikle V I O P kontratlarını arkadaşlar kullanın. E, çünkü artık yüzde bir vergiden sonra, e, farklı enstrümanlar kullanmanız lazım. E, altın veya dolar alıp satarken. E, ama bankalarla profesyonel platformlar arasında artısı, e, çok daha düşük makas aralıkları, en büyük eksisi sizin şeytana uyma, e, durumunuz, yani kaldıraç. Bunlar kaldıraçlı piyasalar, doğru, ama sizler kaldıraçlı piyasalarda paranız kadar işlem yapabilirsiniz. Bu ne demek? Sizin elinizde. Yani atıyorum yüz bin liram var, yüz milyarım var. yüz bin liralık pozisyon açabilirsin. Yani bu senin elinde olan bir şey. Dolayısıyla paranız kadar da yatırım yapabilirsiniz. Korkmayın. Ama tabii ki şeytana uyup da yarın öbürsü gün ben bu işi öğrendim, dur ya ben şu yüz milyarımla bir milyonluk, e, pozisyon açayım dersen o olmaz. O zaten iş kumara döner. Ne diyoruz hep? Paranızla kumar oynamayın. E, yatırımcı olun. Yatırımcı olurken de doğru platformlar kullanın. Birazcık ufkunuzu genişletin. E, boşu boşuna yüksek komisyonlar ödemeyin.
Profesyonel olun. Birazcık bu işlerle ilgili kendinizi eğitin. Sağın solun lafıyla bir işlem açmayın. Paranıza yön vermeyin. Çünkü eğitim aldıktan sonra göreceksiniz ki o sağda solda hoca üstad sandığınız adamların ne kadar sefil adamlar olduğunu göreceksiniz. Ee, bu işler emin olun çok zor değil. Sadece bakış açısı, doğru bakış açısı, doğru yaklaşımla çok rahat sizler de e, bir enstrümanın trendinin ne olduğunu, nereye gittiğini, e, alınır mı satılır mı, pahalı mı ucuz mu olduğunu çok rahat karar verebilirsiniz arkadaşlar. Bunlar atla deve değil, sadece emek ister. Birazcık emek, birazcık gayret, e, kendinizi donatın. Nasıl bir spor salonuna gidiyorsunuz, vücudunuza bakıyorsunuz. Bu işleri öğrenin ki paranıza da bakabilin. Arkadaşlar lütfen e, birazcık bilinçlenelim. E, birazcık kendimize bir şeyler koymaya çalışalım. E, çünkü para bu. Kazanmak çok zor. Ama e, ya abi ben işte paramı enflasyona karşı korumayı, tamam herkes korumak istiyor da ne yapıyorsun bunun için? Hiçbir şey. İşte Twitter'da şunu takip ediyorum abi. YouTube'da abi seni dinliyorum abi. Beni ne dinliyorsun? Ya Burak her şeyi bilebilir mi? Veya dünyada her şeyi bilen bir adam var mı acaba? O yüzden kendi yani veya Burak olmasa ne yapacaksın? Veya işte Twitter'da Ahmet olmasa ne yapacaksın? Olmaz. Kendinizi geliştirin. Hem bu bir genel kültürdür hem de kendi paranızın kararını kendiniz verirsiniz arkadaşlar. Doğrusu da budur zaten. Herkese kolay gelsin. Dediğim gibi inşallah şu seksen altı otuz üzerinde çok sert bir hareket olmaz. Böyle dolar T L benim gördüğüm kadarıyla yani altı yetmişlerde dibini yapmış, yedi bandına doğru bir hareketi olabilir. Ama önümüzdeki yani veya bu yıl sonuna doğru bizim korkacağımız bölge gene yedi yirmi yedili bölgeler. yedi yirmi yedili bölgelerin üzerinde iki bin yirmi birde farklı senaryolar konuşabiliriz. Yani o fincan kulp birazcık sıkıcı olabilir ileriki dönemlerde. Bakacağız, göreceğiz. Her şeyin hayırlısı. Kolay gelsin arkadaşlar.